Dede gelecek şimdi. Evet.
Gerçekten Mersin bugün bir destan yazıyor. Siz değerli Mersinli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. PKK destekçilerine, Amerika'dan yönetilenlere, büyükelçilerle otel odalarında pazarlık yapanlara bırakılmayacak kadar kıymetli olduğunu işte bugün Mersin gösteriyor. Teşekkürler Mersin. İşte sabırsızlıkla beklediğiniz an geldi. İşte Anadolu'nun yiğit evladı geldi. İşte birliğimizin, beraberliğimizin teminatı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bizlerle. Ve tabii ki Türkiye sevdalısı lider aydınlıktan, yalanlar doğrulardan kaçar. Hakikatten yana olan lideri karşılamak için Mersin işte geliyor gelmekte olan. İşte geliyor milletimizin hizmetkarı. İşte geliyor gençlerimizin geleceğinin teminatı. Sizlerin omuzlarında yükselecek. Onun için
Milleti sesi gönlün efendisi.
Evet, telefon ışıklarımız böyle kalıyor. Bu ışıklarımızla beraber Cumhurbaşkanımızı sahneye davet edeceğiz. Rejideki arkadaşlar, şu muhteşem görüntüyü ekranlara veriniz lütfen. Ekranlara veriniz ve
Bir tarih. Doğru zaman doğru adamla devam. Ne zorluk ne dert ne yollar açtık beraber. Milletin duası şimdi senin için seferber. Huzurun, barışın, değerlerin yüzyılı. Gökte parlayan yıldızlar oluşturdu bak hilal.
İşte Türkiye'nin aydınlık yüzü burada. Ve Mersin'de sabırsızlıkla, coşkuyla için doğru zaman, Türkiye için doğru adam, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiyle selamlıyor.
14 Mayıs'ta inşallah bu sevdamızı tavan yaptıracağız, tavan. Hazır mıyız buna? 14 Mayıs'ta sandıkları patlatıyor muyuz?
Bu ne ihtişam? Bu ne güzellik? Elhamdülillah. Hamdolsun. Demek ki sevdalar karşılıksız olmuyor. Biz seviyoruz. Mersin de bizi seviyor. Mersinli kardeşlerim de bizi seviyor. Sevgili Mersinliler, başımızın tacı kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerime bu sabah yaşadıkları hortum felaketi sebebiyle Anamurlu kardeşlerime geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Yaralanan vatandaşlarıma Allah'tan şifalar diliyorum. Muz seraları zarar gören vatandaşlarımız müsterih olsun. Devletimiz her zaman olduğu gibi onların da yanındadır, yanında olacaktır. Hasar tespitinin ardından kendilerine gerekli destek verilecektir. Kardeşlerim, neredeyse uzun bir süre, bir yılı aşkın ruberu hemhal olamadığımız Mersin'i gerçekten özlemişiz. Hele hele bu alanı çok özlemişiz. Bu alana çok geldim. Ve bu alanda açılışlarımız, mitinglerimiz çok oldu. Başını Toroslara yaslayan, ayağını Akdeniz'e uzatan Mersin'i sevmemek, Mersin'i özlememek mümkün mü? Ne mümkün? Ne diyor o güzel Toroslar türküsünde? Ay doğar aşmak ister. Al yanak yaşmak ister. Şu benim garip gönlüm yâre kavuşmak ister. İşte biz de bugün sizlere kavuşmak için buradayız. Ülkemizin tarihi bir seçimi öncesinde kalktık, bizi bekleyen onca şehir arasından Mersin'i seçtik. Buraya Kayseri'den geliyorum. Kayseri'de bugün katılım neydi biliyor musunuz? 135 bin. Şimdi Mersin'in de resmi rakamlarını aldım. Hamdolsun 80 bin. Demek ki gümbür gümbür sandığa gidiyoruz. Tabii bütün ahbap, yar, bütün ahbapları, dost, Eş, dost, İnşallah onları da sandığa götüreceğiz. Değil mi? Yalnız kendimiz değil. Ahbabı yaran, eş, dost, onları da bak bu bir varlık seçimidir. Bu seçimde teröristlere ülkeyi bırakmayacağız. PKK'ya ülkeyi bırakmayacağız. Bay Bay Kemal'in PKK'lı dostları varsa bizim de milletimiz var, milletimiz. Ben buradan Mersin'in komşuları Karaman'a, Niğde'ye, hemen karşımızdaki Kıbrıs'a da selamlarımızı gönderiyorum. İnşallah en kısa sürede bu şehirlerimizi de ziyaret edecek, hasret gidereceğiz. Salı günü de inşallah Adana'da olacağız. Türkiye'nin 81 vilayetinin her birinin bizim kalbimizde ayrı bir yeri var. Şu anda biliyorsunuz Mersin'e daha önce gelecektim. Hem Akkuyu'daki nükleer santralin yakıt çubuklarının teslim törenine katılacak, hem de burada sizlerle hasret giderecektim. O günlerde biliyorsunuz küçük bir rahatsızlığımız oldu. Akkuyu programını canlı bağlantıyla gerçekleştirmek mecburiyetinde kaldım. Rabbime beni böyle bir ülkenin evladı kıldığı için ne kadar hamd etsem azdır. Mersin gibi bir şehrin yoldaşı ettiği için hamd ediyorum. Tabii Mersin'in ülkemizin tarımında, sanayisinde, ticaretinde ayrı bir yeri var. Bizim dev bir liman şehrimiz Mersin. Sıradan bir yer değil. Hepsinden önemlisi Mersin'in ülkemizin insan zenginliğinin tüm renklerini bünyesinde barındıran özelliğiyle kalplerimizde ayrı bir yeri var. Biz Mersin'i Yörüğüyle, Arabıyla, Kürdüyle, hangi kökenden olursa olsun tüm insanlarıyla seviyoruz. Kardeşlerim, biz yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz.
Bizim dinimizde ayrım yok. Bizim dinimizde üstünlük ancak Allah'a olan yakınlıktadır. Biz Mersin'i Sünnisiyle, Alevisiyle, hangi inanca mensup olursa olsun tüm insanlarıyla seviyoruz. Biz Mersin'i serada çalışan çiftçisiyle, fabrikada alın teri döken emekçisiyle, limanda yük indirip bindiren işçisiyle, ormanı yaşatan köylüsüyle seviyoruz. Mersin tüm bu vasıflarıyla kardeşlik şehri unvanını hak ediyor. Şu karşımdaki azamete bakıyorum. Şu güzelliğe bakıyorum. Aman ya Rabbim. Ne güzellik bu. Mersin tüm bu değerleriyle tarihten bugüne, bugünden geleceğe işte burada olduğu gibi köprü kuruyor, köprü. Sanki Atilla İlhan şu güzel mısraları Mersin için yazmış. Ne demiş? Bu bizim gökler gibisi hiçbir dağda çatılmamıştır. Yıldızlarımızın titremesi yüreğine deprem indirir. Hiçbir yerde bu denize bu acı tuz katılmamıştır. Topraktan sağdığımız pekmez güneşin başını döndürür. Atilla İlhan. Gerçekten de Mersin'i görüp başı dönmeyen yoktur. Şimdi Mersin'in önünde kendisi ve ülkesi için yeni bir fırsat var. Bu fırsat 14 Mayıs seçimleridir. Biz Türkiye yüzyılını Mersin'le birlikte inşa etmek istiyoruz. Biliyorsunuz birileri Mersinli'nin iradesini çantada keklik görüyor. Bugüne kadar Mersin'de tuğla üstüne tuğla koymamış, bir gönüle dokunmamış olanlar Mersinli'yi kurşun asker sanıyor. Mersin'in bizim zenginlik olarak gördüğümüz farklılıklarını varlıklarının sermayesi haline getirenler sizleri hiçe sayıyor. Halbuki biz Mersin'in kendisine yapılan her esere, verilen her hizmete vefasını çok iyi biliriz. Mersin'de hep icracı arkadaşlarımızı görevlendirmemizin sebebi de budur. Çünkü biz laf değil, icraat peşindeyiz. Şimdi buradan öyle bir ses verin ki Mersin'in tercihinin Türkiye yüzyılı olduğunu herkes duysun. Hazır mıyız?
Mersin 14 Mayıs'ta çocuklarımızın geleceğine sahip çıkıyor muyuz? Mersin 14 Mayıs'ta 21 yıllık kazanımlarımızı daha da ileriye taşıyor muyuz? Mersin 14 Mayıs'ta Türkiye yüzyılının inşası için Bismillah diyor muyuz? Mersin 14 Mayıs'ta Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? Maşallah. Barekallah. Tebarekallah. Medeniyetlerin, kültürlerin, inançların şehri Mersin'e de böylesi yakışır. Kardeşlerim, seçim gününe bir hafta kaldı. Öyle mi? Pazar günü sandığa gidip oyunuzu kullanacağınız zaman lütfen şu gerçekleri aklınızdan çıkarmayın. Bu seçim birileri için Bay Bay Kemal'i Cumhurbaşkanı yapma, CHP seçim kazandırma, yanındaki partileri mutlu etme seçimi değildir. Bu seçim ülkemizde uzun süredir farklı görünümlerle defalarca denenip de bir türlü milletin sinesini, bizim kararlılığımızı aşamayan senaryoların bir kez daha devreye alınma teşebbüsüdür. Bölücü örgütün güdümündeki partinin canhıraş bir şekilde Bay Bay Kemal'i desteklemesinin sebebi budur. Kandil Bay Bay Kemal'i niçin destekliyor? Kandil'deki terörist başları niçin destekliyor? Kandil'den bu zat için her gün yeni bir destek mesajı gelmesinin sebebi budur. Her fırsatta CHP tabanına, İYİ Parti tabanına, Saadet tabanına hakaret eden HDP'lilerin birden başımıza en büyük Kemalci kesilmesinin sebebi budur. Darbeci FETÖ'cülerin devletin başına çökmek için heyecanlanmalarının sebebi budur. Avrupa'daki, Amerika'daki medya kuruluşlarının, devlet kurumlarının Türkiye seçimlerinde açıkça taraf tutmalarının sebebi budur. İşte kardeşinize onların bu denli saldırmalarının sebebi de budur. Ülkede ne kadar devlet ve millet düşmanı, şimdi burası çok önemli, LGBT'ci çeşitli görünümler altında yıkıcı faaliyet yürüten varsa hepsinin Bay Bay Kemal demesinin sebebi budur. Kardeşlerim, CHP LGBT'ci midir?
İYİ Parti LGBT'ci mi? HDP LGBT'ci mi? Bunların yanlarındaki de LGBT'ci mi? Fakat AK Parti'ye LGBT sokulamaz. MHP'ye LGBT sokulamaz. Cumhur İttifakı'na LGBT sokulamaz. Çünkü bizde aile kurumu kutsaldır. Biz aile kurumumuza leke sürdürmeyiz. Ne Kılıçdaroğlu'nun, ne masadaki güya milliyetçi ortağının, ne diğerlerinin, ne de CHP'nin herhangi bir yöneticisinin bunların hiçbirine sesi çıkıyor mu? Çıkmıyor. Kendi şehirlerine hizmet etmek dışında her şeyi yapan, şehir şehir dolaştırılarak sahne verilen belediye başkanları var ya, onların da sesi çıkmıyor. Kılıçdaroğlu'nu seçtirmek için gece gündüz çalışan medya kuruluşları, bırakın ses çıkarmayı, terör örgütlerine metiyeler düzüyor. Koalisyon masası adeta teslimiyet masası haline dönüşmüş durumda. Kardeşlerim, şu Mersin'de, şu belediyenin Mersin'e hizmeti var mı? Bunların tavrı ne biliyor musunuz? Çöp, çukur, çamur. Bunlar da belediyecilik budur. İnanın anlamazlar bu işten. Bunlarda hizmet aşkı yok. Ben belediye başkanlığı yaptım. Hem de İstanbul'da yaptım. İstanbul'da belediye başkanlığını yaparken görevi ben CHP'den devraldım. Ve CHP'den devraldığım zaman İstanbul susuzdu. Çöp, çukur, çamur, Haliç kokudan geçilmiyordu. Görevi aldık. Önce susuzluğu giderdik. Çöp dağlarını kaldırdık. Çukurları hallettik. Eyvallah. Ve çamurdan İstanbul gibi şehrimizi kurtardık. Biz bu millete aşığız. Bizim derdimiz var. Ama bunların böyle bir derdi yok. Ve biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Şimdi bunlar ellerine tutuşturulan senaryoda kendisine hangi rol verilmişse sahneye çıkıp onu oynuyor ve iniyor. Üstelik bunu da öyle gönülsüz bir şekilde yapıyorlar ki sakillik her taraflarından akıyor. Bir cumhurbaşkanlığı yardımcılığı, bir iki bakanlık, 3-5 milletvekilliği uğruna ülkesinin geleceğini emperyalistlerin sinsi emellerine peşkeş çekenleri bu millet unutmaz.